Geçen videoda ve geçen birçok aslında videoda dışarısıyla uğraşan insanların aslında hayatlarını nasıl boşa harcadığına değiniyorum. Çünkü bu insanlar tamamen dışarıya odaklı oldukları için aslında içsel teknolojiyi hayatlarındaki dışsal sonuçları var etmek için kullanmayı öğrenmemiştir. Çünkü manipüle edilmişlerdir. Çünkü o yönde paradigmaları oluşmuştur. Bugün bu video seni uyandıracaktır. Ne için? Bu hayatın senin hayatın olduğunu hatırlatmak için. Birçok insan başkalarının hayatlarında sanki tatile çıkmış gibi bir hayat yaşarlar. Ve ego öyle bir şeydir ki sanki çok değerli, ben olmazsam hayat olmaz zanneden bir yapıdır. Halbuki ne sen ne ben dışarıdaki ağacın yaprağındaki bir toz parçacığı kadar dünya için değerli değiliz. Bu çok önemli. Evet sen çok değerlisin, evet sen şöylesin böyle. Bunlar hep ne için söylenir biliyor musun? Egon için söylenir. Egonu şişirmek için. Halbuki sen yarın yok olduğunda, ben yarın yok olduğumda, istersen ya çok önemli biri ol, işte bilmem ne cumhurbaşkanı ol. Seni çok seven birkaç insan birkaç gün. O kadar. Ondan sonra herkes akşam ne yiyeceğini düşünür veya geride bıraktıklarını paylaşma <laughs> derdine düşer. O yüzden lütfen şunu anla. Bu hayat senin ve kimse ama hiç kimse, en yakının bile, annen, baban, sevgilin, eşin, çocuğun sana şunu söylemeyecek. Demeyecek ki ya sen çok iyi bir insansın. Al sana işte finansal anlamda, sağlık anlamında, ilişkiler anlamında, ruhaniyet anlamında mükemmel bir hayat bu ve sana bunu altın tepside sunuyorum. Geçenlerde Andrew Tate'in bir videosuna denk geldim. Kendisinin dediğim gibi çok hoşuma gitmese bile birçok görüşü, bu görüşü çok hoşuma gitti. Diyor ki ben hiçbir şeyim yokken, yani sıfırken hayatımda her şey berbatken, düşünce sandalyesi var ya Einstein'ın daha önce de bahsettiğimiz gibi, o da kendisine bir sandalye ayırmış ve tamamen hayal hayatını tasarlamış. Diyor ki hiç kimse finansal anlamda kalıcı başarıya rastgele ulaşamaz. Bunu tasarlaması gerekiyor. Çok güzel bir fiziğe sahip hiç kimse yine aynı şekilde buna tasarlamadan ulaşamaz. Yine ilişkiler anlamında, yine ruhaniyet anlamında. O yüzden şunu çok iyi kavramak gerekiyor ki eğer hayalimizdeki hayatı istiyorsak, gerçek manada kalıcı başarılar istiyorsak bu alanlarda bunu tasarlamamız mecburi. Ve bu hayat bizim. Kimse ama hiç kimse bunu bizim için yapmayacak. Sevdiklerimiz bunu yapamayacak. Ama bunu bize uzaktan yapacaklar. Nasıl yani? Mesela televizyon kavramını düşün. Tele Yunanca uzaktan demekmiş. Vizyonsa vizyo. Latince görmek. Yani vizyon. Bize de artık geçmiş bir kelime olduğu için hayal de diyebiliriz. Uzaktan hayal yüklerler bize. Derler ki finansal olarak eğer başarılı olmak istiyorsan güzel maaşlar alman lazım. Sağlıklı olmak istiyorsan ilaçlara ulaşabilmen lazım. Sağlık güvencesi eşittir ilaç alabiliyor olman Demektir. Veya diğer taraftan cinsellik demek pornografilerdeki gibi ya da defalarca kez yapabilmek demektir. Hani bir erkeksen bununla övünür ya çoğu erkek. Veya mutluluk tatil yapmaktır. Alkol içiyorsan alkoldür, gece hayatıdır vesaire, değil mi? Bunların hepsi bize verilir. Ve örneğin şu an yüksek maaşı olan, ilaca ulaşabilen, sağlık güvenceleri olan, sözüm ona bu şekilde bir cinselliği olan ve alkol içen, gece hayatı olan vesaire bir insan, etrafında birçok örneğin erkekse kız olan, kızsa çok fazla erkek peşinde koşan falansa iyi bir hayat gibi düşünürüz, öyle değil mi? Fakat sana şunu sorayım. Sağlıklı bir hayat için sence ilaçlara ulaşabilmek mi yoksa sağlıklı beslenip doğru egzersiz yapabilmek mi? Çok basit bir bilgi değil mi? Tabii ki ikincisi. Veya finansal güvence için maaş mı yoksa çoklu gelir kaynağı mı? Zaman olarak özgür olduğun bir hayat mı? Tabii ki ikincisi. İlişkiler için düşünürsek, cinsellik için düşünürsek. Örneğin Tantra dediğimde belki bunu anlamazsın ama Tantra'nın Türkçesi şu. İstediğin zaman boşalabildiğin, defalarca kez erkeksen orgazm olabildiğin, tamamıyla kendi kontrolünde olduğu ve tamamen karşı tarafı tatmin edebildiğin bir ilişki mi yoksa <laughs> hapşırık gibi veya hiç olmadığı, etrafında çok fazla kızın olduğu veya belli ilaçları kullanarak işte kaç defa yaptığıyla övünen bir sistem mi? Değil mi? Hangisi olacağı garanti belli. Diğer taraftan mutluluk için bir tatile ihtiyaç duymak mı veya herhangi bir şey alabilmek mi? Veya alkol, sigara içmek veya gece hayatı mı? Kendiliğinden hiçbir şeye, hiçbir dışsala ihtiyaç duymadan mutlu olabilmek mi? Bunlar bilgi, çok basit bilgiler ve hangisinin olduğu açık. Şunu söyleyeyim, bana deseler ki bu kanalda anlattıklarını tek bir cümleyle özetle, paradigma değişimi olurdu. Bir insanın hayatında öğrenmesi gereken en önemli kavram. Yani okullarda birinci sınıf birinci ders öğretilmesi gereken kavram. O kadar önemli ki. Nasıl oluşuyor? Benim bir reklamcı arkadaşım vardı mesela. Bir reklamın kaç defa insana gösterileceğiyle ilgili bir sürü model çıkartmışlar ve bir şeyi nasıl satacaklarını neredeyse kesin bir şekilde biliyorlar. Kime neyi nasıl satacaklarını. Yani seni senden iyi tanıyorlar. Senin üzerinde senden daha çok çalışıyorlar. O yüzden ben her zaman onu söylüyorum işte. Başkalarının hayatında tatile çıkmış gibi hayat yaşıyoruz. Kendi hayatımız üzerinde çalışmıyoruz. Başkalarının hayalleri için, vizyonları için çalışıyoruz. Bize uzaktan yükledikleri. Bu açıdan bu paradigma nedir? Neden bu kadar zor değişir? Bunu yazmanı isteyeceğim senden. Eğer bir dönüşüm kahramanıysan paradigma eşittir bilinçaltıdır. Bilinçaltı eşittir bedendir. Beden eşittir eylemdir. Eylem eşittir sonuç ve sonuç eşittir paradigmadır. Örneğin bir filmde ergen bir çocuk diyelim. Orada çok böyle sevdiği bir model var, tamam mı? Olmayı istediği bir aktör sigara içiyor diyelim. Ve havalı bir model. Dolayısıyla ne olur? Ben de onun gibi olabilmek için, havalı olabilmek için sigara içmeliyim der. Ve bilinçaltına onu yüklediği için bedeni onu eyleme geçirir. Gider sigara içer, sigara alır vesaire. Daha sonra sonuç sigara içen havalı biridir. Ve bu onun paradigmasını güçlendirir. Daha sonra bu bilinçaltı, beden, eylem, sonuç, paradigma bu şekilde güçlenir. Aynı şey maaş için de geçerli. Mesela maaş eşittir finansal güvence der ve dolayısıyla bilinçaltına bunu işletir. Bedeni onu o yönde eyleme geçirir. Sonuçları ve dolayısıyla paradigması güçlendiği için artık o maaş alan güvencede biridir. Ve dolayısıyla o paradigmayı Bir türlü değiştiremez. Bilir ama yani çoklu gelir kaynağının daha iyi olduğunu bilir ama değiştiremez. İşte bütün mesele bunu değiştirmek. Zaten egzersizlerin amacı da bu. Bu yüzden kanalda çok fazla teknik paylaşmıyorum. Ajanda egzersizi, vizyon defteri, olumlama, imgeleme gibi maksimum 5. Bunların içinde de bileşen olarak 3 ya da 5 şey olduğundan bahsediyorum. Yine her zaman söylediğim bir şey var. Diyorum ki hayat basittir. Biz onu zorlaştırmak için <laughs> elimizden geleni yapıyoruz. Konfüçyüs'ün bir sözü. Eğer hayatının 4 alanında doğru zihin yapısıyla bu anlattığım her alan için 3 şeyi uygularsan bir daha asla finansal anlamda sorun yaşamazsın. Bir daha asla sağlıksız olmazsın. Bir daha asla ilişkilerin kötü olmaz. Bir daha asla mutsuz olmazsın desem ne dersin? Muhtemelen egon buna karşı çıkar. Böyle bir şey olmaz dersin. <laughs> Ama sana bunları anlattığımda eğer gerçekten uyanmak istiyorsan, uyanmak istemeyen kimseyi uyandırmam. Çünkü beni rahatsız ediyorsun diye kızıyorlar. O yüzden gerçekten uyanmak istiyorsan ben bir alarm vazifesi göreyim ve dolayısıyla seni hayata uyandırayım bu video sayesinde. Finansal anlamda 3 şey. Birincisi, önce yatırım sonra harca. Bunu belki de hani bütçe yap dediğimiz zaman insanlar diyor ki ya çok karışık bütçe mütçe işleri. Sadece bunu yap. Belli bir oran belirle. %5, %10, %20. Önce yatırım yapacağım. Kalan ile idare etmeyi öğreneceğim. İstersen 100 bin kazan, istersen 10 bin kazan. İkinci olarak çoklu gelir kaynağı yarat. Zamanın bol ve az kazanıyorsan ikinci bir işe girebilirsin. Eğer çok kazanıyorsan ve bütün zamanını alıyorsa o zaman bu kazandığını yatırım aracılığıyla nakit akışı getiren çoklu gelir kaynağına çevirebilirsin. Eğer ki bütün vaktini alıyor ve az kazanıyorsan oradan kaç. O yüzden bu söylediğim ikinci maddeyi de eğer uygularsan çoklu gelir kaynakları üretirsin. Şu anda milyonerlerin ortalama olarak 7 ila 10 gelir kaynağı vardır. Dolayısıyla bunları öğrenebilirsin. Aynı zamanda dediğim gibi farklı bir yetenek geliştirebilirsin. Birçok alan var şu anda. Mesela kripto yazılımcılığı vesaire. Dediğim gibi tonlarca alan var. Üçüncü olarak da lükslerin %10'unu geçmesi. Araban, oturduğun ev, saatin, telefonun vesaire. Bu üçünü uygulayıp da finansal anlamda kötü olma ihtimalin yok. Ama dediğim gibi bunlar sadece bilgi. Bunları paradigman haline getirmen gerekiyor. Önce doğru zihin yapısıyla tabii ki teknikleri uygulayarak. İkinci alan mesela sağlık, protein, yağ, su, karbonhidrat. Bunların vücuttaki oranını bildiğin zaman hayaline göre, yani nasıl olmak istiyorsan ne kadar almam gerekiyor, hangi besinde bunlardan ne kadar var? Bu alan bu kadar basit. İkincisi kardiyo ve ağırlık egzersizi. Haftanın minimum 5-6 günü ve sonuç olarak üçüncü olarak minimum 7 saat uyu, maksimum 8 saat. Bunları yaptıktan sonra da eğer hani Allah korusun kaza veya soğuk algınlığı falan tarzı bir şey olmadığı sürece hasta olma ihtimali yok, sadece yediklerinden veya yaşam durumundan dolayı. Bu kadar basit şeyler aslında. İlişkiler için mesela kim olursa olsun, ister çocuğun, ister eşin, ister arkadaşın, herkesin beklediği şey ne biliyor musun? İlgi. Bu kadar. Ben o yüzden bütün yorumlara cevaplıyorum mesela. Hem tabii ki insanlara örnek olsun aynı soruyu soruyorlarsa, hem de o insan bir emek sarf etmiş, oraya bir şeyler yazmış. Bu kanalla ilgilendiğini, bu bilgilerle ilgilendiğini gösteriyor. Ona hiç değilse bile yani teşekkür ediyorsa ben de bir işaret koyuyorum, bir kalp koyuyorum. Niye? İlgileniyorum.
Bu işte ilişkilerimizi güçlendirir. O şeyleri, o kişileri hayatında istiyorsan. İkinci olarak kadın erkek ilişkilerinde %90 cinselliktir. Dolayısıyla tantrayı mutlaka öğrenmen gerekiyor. Bilhassa erkeksen kadınlar bu konuda biraz daha şanslı. Üçüncü olarak görsel, işitsel ve dokunsal insanlar var toplumda. İlişki yaşadığın insanla örneğin görselse birbirinize hediyeler almanız lazım. İkiniz de görselseniz, yani yüksekse, hepimizde her birinden belli oranlarda var ama yüksek oranda ya görsel ya işitsel ya dokunsal oluyor. Ya onunla tatile gidebilirsin veya hediyeler alabilirsin, yemeklere çıkabilirsin. Çiçek alabilirsin mesela bir erkeksen kız arkadaşına gibi. Bu o görsel insanın sevildiğini, onunla ilgilendiğini ona göstermen demektir. İşitselse ona onu sevdiğini veya iltifatlar etmen gerekiyor. Dokunsalsa dokunman gerekiyor. Hangisinin fazla olduğunu bilmene de gerek yok. Üçünü de kombinleyebilirsin. Dolayısıyla eğer karşı taraf deli değilse bunları yapıp da karşı tarafla iyi ilişki yaşamama ihtimalin yoktur. Biriyle ilgileniyorsan, karşı cinste dediğin gibi iyi bir cinselliğin varsa onu tatmin etmeyi öğrendiysen erkeksen, üçüncü aşamada onun görsel, işitsel ve dokunsal ihtiyaçlarını ona belirtebiliyorsan, gösterebiliyorsan dediğim gibi kötü bir ilişki yaşama ihtimalin yok. Mutluluk için birincisi tabii ki meditasyon yapman gerekiyor. Çünkü kendisini zihin olduğunu zanneden birisinin mutlu olma ihtimali yok. Zihni onu yönetir. İkinci olarak negatif şeylere teşekkür etmek. Bu o kadar önemli ki. Çünkü negatif şeyler aslında negatif şeyler değildir. Biz doğru zihin yapısındaysak her şeye pozitif anlamda bakarsın. Ne gelirse gelsin başına. Ve üçüncü olarak nedensiz mutlu olmayı öğrendiğin zaman. Bu kadar basit. Basit ama gel de uygula. Tıpkı sigarayı bırakmak gibi, alkolü bırakmak gibi çok zor. Ama dediğim gibi bunları paradigma haline getirdiğinde doğru zihin yapısıyla hayallerine göre, doğru sana ait vizyonlara göre önce dışarıyla değil içeriyle uğraştıktan sonra bunlarla da bu şekilde ilgilenirsen o zaman finansal anlamda özgür olursun. Sağlıklı olursun. İlişkilerin mükemmel olur. Ve aynı zamanda muhteşem mutlu olursun, huzurlu olursun. Bütün amaç da bu değil mi zaten? Birilerinin sana işte bunları yaparsan mutlu olabilirsin. Bunu yaparsan havalı olabilirsin. Ancak bunlara sahip olursan zengin olursun veya ancak şu başarılara sahip olursan başarılı olursun dediği yalanlara inanmamış olursun. O yüzden bu video dönüşüm kahramanlarının birçoğunu dediğim gibi uyanmak isteyenleri uyandırmak için özellikle çekilmiş bir videodur. Seni seviyorum. Videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.